Hani solcuların içine de sızmışlar ama hani açıkça bu işte hiç alakası olmadığı apaçık olan insanlar da alınıyor. Dolayısıyla biraz itidalli hareket etmek lazım. Bu fırsatçılara karşı çok net tedbirler almak lazım.
Maalesef Cumhurbaşkanı,
Benim gördüğüm kadarıyla bakın Cumhurbaşkanı da Başbakan da bu işten rahatsız oluyor ki dün aynı gün üst üste yaptıkları konuşmalarda bir anlamda yani açık açık uyardılar, parmak sağladılar.
maalesef ama Cumhurbaşkanı at izi it izine karıştı demeden hiçbir AKP'li yazmıyor bunu. Yani Cumhurbaşkanı baştan hata ettik diyecek, hepsi hak ettik diyor. Cumhurbaşkanı at izi it izine karıştı diyor, hepsi at izi it izine karıştı diyor. Yani Cumhurbaşkanı ya böyle oldu hata ettik demese hiçbir AKP'li yazmaz bunu. Böyle bir Cumhurbaşkanına bakarak hata ettiğini oradan anlayan ya da yanlış yapıldığını oradan süzen bir bakışla karşı karşıyayız. Bu nasıl demokrasi?
Yani ben buna çok katılmıyorum.
Uçağındaydınız.
Evet. Etmiyoruz ki zaten.
Bunlar kolay kavramlar değil. Siz kimi suçluyorsunuz katliamla? Nasıl söyleyebiliyorsunuz bunu? Ayrıca Fethullah Gülen yapılanmasının Kemalistlerin eseri olduğunu nereden çıkardınız?
Peki askeri vesayet diyelim.
Eğer size hangi Atatürk, size hangi Kemalist geldi?
Yani askeri vesayetin günahlarından sonra böyle bir gaflet içine girildi.
Size hangi Kemalist geldi? Gidin Bank Asya'dan ev kredisi alın dedi.
Bakın bunlar işte çok çıkıyor.
Size hangi Kemalist
O zaman bir
Hayır,
geldi?
daha söyleyeyim.
bunlar
Size hangi Kemalist geldi yaptı bunu?
Bakın bir daha söyleyeyim. Böyle kişisel ithamlar olacaksa herhangi bir, bakın 2013 Mart'ında aldığımız bir kredi o zaman ne 17-25 Aralık olmuş ne bu kadar net bir şekilde bu örgütün böyle bir yapı olduğu ortaya çıkmış ve ondan sonra peki siz yaşadıysanız 17-25 Aralık'tan sonra niye işbirliği yaptınız?
Kayıtam değil ya. Siz almadınız mı? Siz görmemiş olabilirsiniz. Biz yaşadık. Siz görmemiş olabilirsiniz.
Niye ana merkez gibi çalışan gazetede yazıların kaç uzun süre çıktı?
Ha kim yaptı? Ya ne münasebet? Ne münasebet ya bunlar? Dalga geçmek ne münasebet?
Yapmayın Allah aşkınıza. Yani o polisleri neden sanki sadece yolsuzluk
Ya
Peki, şimdi
şimdi ben
soruşturması yapıyor gibi gösterdiniz?
toparlıyorum tartışmayı.
söylüyorum. Hayır
Bir
Bakın
hayır, bu husus önemli.
dakika.
Bu husus önemli.
herkes pozisyonunu görecek.
Bunlar kakafoni.
Tamam.
Bakın yani
Yani evet doğru, yanlış yaptık ve ben bununla
Lütfen sakin olun.
ha.
ilgili çok nerede fırsat, bakın bu da önemlidir. Yani öz eleştiri yapmak önemlidir. Evet yanlış yaptık. Ama bu yanlışı mümkün olduğu kadar çabuk. Ben kendi adıma söyleyeyim. 2012 7 Şubat'ından itibaren görüp toparlamaya çalıştım.
Şahsi bir özellik.
Çünkü şahsi bir şey söyledi. Yani bir ithamda bulundu.
Hayır diyorum ki Kemalistler sizi neye mecbur etti?
Ve bakın bütün ondan önce hiçbir şeye mecbur...
Kemalistler sizi Gülen cemaatini desteklemeye mecbur etti mi?
Bir saniye.
Ben hiçbir şeye mecbur olarak hayatta hiçbir şey yapmadım.
Ha tamam.
Doğru bulduğumu düşünerek yaptım ve yanlış bulduğumu da söyledim. Ama siz daha öncesinde Ergenekon ve Balyoz'da bu çete derken, bu davaların nasıl içinin boşaltıldığını filan söylerken aynı mekanizma 17-25 Aralık'ta ortaya çıkınca işinize gelmediği için onun en büyük destekçisi olan yayınlar yaptınız.
Ben her zaman söyledim. Ya hanımefendi Zekeriya Öz'ün heykelini dikecek olan ben değildim. Sizin eşinizdi. Gidiyor götürün evinize koyun.
Yani Kenan Evren dindar mıydı? Yani nasıl dindar diyebilirsiniz Kenan Evren'e?
Kenan Evren dindardı. <laughs>
Belki dindarım derdi. Dindarım derdi. Ya dindar bir insan.
Yani nasıl diye değildi diyebilirsiniz ki?
Yani ya bunun bir önemi yok da tartışmayı oraya getirdiniz.
ya Kenan Evren Atatürkçülüğü din gibi kabul etmiş bir insandı. Yani şimdi
Yani üniversitelerde işte tekrar hatırlatayım, o yasağı koyan da oydu.
Yani sanırsınız aynı dönemi beraber yaşamadık. Yani sanırsınız onun başbakanı Turgut Özal değildi. Yani Kenan Evren'e neredeyse diyeceksiniz ki ateist.
yani Turgut Özal'ın başbakan
Yani <laughs>
Bakın Turgut Özal o dönemin içinden çıkıp bu ülkenin önünü açacak birçok adımlar atan o dar ekonomik
olması bulunduğu kabineye de bir şeref olmuştur, ülkeye de hizmet olmuştur yani Özal.
neyi açtı hanımefendi?
gözlükleri de kıran.
Demokratik hakları referanduma götürdü. Ne diyorsunuz siz?
Ya
1980'in Kenan Evren'in yasakladığı siyasi liderlerin siyasete dönmemesi için referandum yaptı.
tamam o yanlıştı, çok yanlıştı.
Darbenin başbakan yardımcısı ya.
Sonuna kadar yanlıştı. Ama onun dışında da çok ülkenin önünü açacak
Ya Allah
Yani nasıl söylüyorsunuz bunları?
adımlar attı.
Turgut Özal bunları. Yani Ayrıca insan Turgut Özal
Ya bakın burada hep aynı şeyle karşılaşıyorum. Yani toptancı bakış. Evet, Turgut Özal'ın, bakın Turgut
döneminde yaklaşık 10 tane idam oldu biliyor musunuz siz? 10 tane siyasi idam var Turgut Özal döneminde. Farkında mısınız?
Özal'ın bahsettiğim siyasi referanduma
Darbenin başbakan yardımcısı.
Darbenin başbakan yardımcısına demokrat diyorsunuz.
götürmesi en büyük, bakın kara lekesidir siyasi hayatında.
Nasıl yapıyorsunuz bunu? Darbenin başbakan yardımcısına nasıl demokrat diyorsunuz siz? Ne hakla?
Ben Turgut Özal'ın, bakın Turgut Özal Türkiye'nin önünü açtı dedim.
Turgut Özal vefat ettiğinde milyonlar
Niye Kenan Evren açmadı, Turgut
%100
milyonlar
Özal açtı? Aynısıydı beraberdi.
demokratlı demiyorum.
dindar, demokrat
Ya yapmayın Allah aşkınıza yani bir tane,
Turgut Özal'ı Kenan Evren'le niye ayırıyorsunuz?
Cumhurbaşkanım diye tabelalar kaldırdılar.
Darbeci olması bir dakika, bu
Niye ayırıyorsunuz Turgut Özal'ı Kenan
Yani
sıfatların hiçbiri darbeci olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Evren'den?
asla Turgut
Darbenin başbakan yardımcısı.
Darbe hükümetinin başbakanı.
Özal'a darbeci demek
Evet.
Darbe hükümetinin başbakanı.
iftiraların en büyüğüdür.
bakın Turgut Özal
Darbe hükümetinin başbakanı değil mi?
Asla.
yanlışlar yapmış.
Darbe hükümetinin başbakan yardımcısı.
Turgut Özal bir takım yanlışlar yapmıştır.
Ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı.
Ama daha sonra bu ülkenin önünü açan,
Ülkenin
Askerler darbe yaptı.
dünyayla barıştıran,
bir dakika, burada baş konuşamam.
12 Eylül'de
insanların
Nereyle
buradan ayrılıyor.
özgüvenini yükselten politikaları da hayata geçirmeye çalışmıştır.
barıştırdı? Komşu ülkeyi işgal etme planları yapan bir başbakandan söz ediyorsunuz. Nerenin önünü açtı? Bir koyup üç almadan söz ediyordu. Bizim olmayan Irak toprağını girip fethetmeyi düşünüyordu. Nerenin önünü açmış? Bu ülkenin kahraman diye gösterilen Ali Fatih Yılmazerlerle ilgili, Zekeriya Özler'le ilgili yazılanlar ortada.
Çıkarın o zaman benim tek bir yazımı.
17-25 Aralık'tan 10 gün önce Hoca Efendi'ye gönderilen selamlar ortada.
Benim tek bir yazımı.
Evet. Yani hata yaptık deyin de çekilin ama yani
Şimdi 17-25 Aralık'tan önce kimle selam gönderdi bilmiyorum ama tek bir yazı eğer bana yönelik söylese bulamazsınız.
bugün maalesef şunu söyleyeyim.
Bu insanlarla şimdiye kadar karşılaşmışlığım da yok.
Bakın şimdi ya şunu ama bir samimi olalım. Bakın.
Ha, ama eski derin devleti temizleme anlamında bir adım olacak diye heyecanlandık ve destekledik zamanında ve bu yanlıştı.
Tamam öyle. Tamam. O zaman nasıl olduğunu ben anlatayım. Kısa bir özet geçebilir miyim? Oda TV davası hiç unutmuyorum o günlerde. Bizim arkadaşlarımız tutuklanmış. Oda TV'de şimdi Soner içerideydi.
Evet.
İşte Barışlar Soner içerideydi. Nedimler, Ahmetler daha sonra girdi. Ve biz tutuklandığı akşam çocuklar, biz ekranda Nagihan Alçı'yı izliyoruz ve Nagihan Alçı Soner, Deniz Baykal'a kumpası Soner Yalçın'ın ve Oda TV'nin kurduğunu iddia etti.
Evet.
Onlar mı kurdu?
Doğru. Hayır ama ben bunlarla ilgili tekrar bakın o zaman ben senin MİT tırlarından sonra attığın ve daha sonra emir üzerine ya da neyse telkin üzerine sildiğin tweetleri peki.
Peki neden o günlerde bunu söylediniz? Bizim arkadaşlarımız cezaevinde, ben bir şey yazmadım. Ya emir yok böyle bir şey. Uydurmayın ya. Uydurmayın böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
Peki o zaman bir dahaki sefer ben böyle bir şey kişiselleştirdiysem ona göre gelirdim.
Şöyle söyleyeyim. Uydurmayın. Ben diyorum ki bakın bizim arkadaşlarımız,
Bakın Oda TV davası vesaire bütün bunlarla ilgili ben zaten daha ne kadar söyleyebilirim ki?
ama ben söylüyorum bak, bizim arkadaşlarımız cezaevinde hakkındaki iftiraları sizden duydular.
Yani bu yapının bizleri nasıl yanılttığını ve bunun ne kadar yanlış olduğunu ve bunun için özür dilemem gerektiğini söyledim.
Oldu mu? Şimdi ama oldu mu?
Bir kere daha söyleyeyim.
Ama insanlar cezaevinde süründüler. Siz buradan polisin verdiği belgeleri sallarken birileri cezaevinde hakkındaki fermanı sizden öğreniyordu.
Ya Allah aşkınıza.
Buradan bugüne nasıl
Yapmayın Allah aşkınıza.
Cemaatin kestiği fermanları böyle duydular.
geliyoruz?
Ya.
Buradan buraya nasıl geliyoruz? Bundan sonraki süreçte de bunların aynısını yapamaması olarak mı geliyoruz?
Hayır ama yani bakın Oda TV sanıkları, balyoz sanıkları ve başka davaların sanıkları, ya emniyetin kapısından zannetmiyorum ki muhabir olarak bir gün geçsin Nagihan Alçı.
Ama özür diledim, özür diledim diyor yani.
Kendisine izin verin.
Özür diledim diyor ama.
Evet, bazıları da görsün 2014-2015 yılında. Peki ben o zaman bir daha programda karşı karşıya gelirsek hangi tweetleri attığını, FETÖ'yle nasıl işbirliği yaptığını teker teker göstereceğim.
Yani şöyle söyleyeyim, yani sanık ya ne tweet'i yok kardeşim, öyle bir şey uydurmayın bak ya Adalet ve Kalkınma, ya bakın sizde böyle bir huy var, olmayan bir şey varmış gibi davranıyorsunuz.
Peki. Tamam. Peki o zaman ben buradan taahhüt ediyorum.
Ben diyorum ki bizim gazeteci arkadaşlarımız gelin tamam hazırlanın gelin.
Bir dahaki sefere hazırlıklı geleceğim ve hangi tweetleri attığını getireceğim. Tamam.
Hazırlanın gelin daha iyi olur ama bizim gazeteci arkadaşlarımız Oda TV'den yatan arkadaşlarımız sözde bugün cemaate yüklenen belki ve muhtemelen öyle Deniz Baykal'a kurulan kaset komplosunu Oda TV'deki 3 gazetecinin yaptığı Suçlamasını, iddiasını sizden duydular.
Peki Deniz Baykal'a sorun bakalım. Deniz Baykal da buna inanıyordu.
Sizden duydular. Ben daha başkasını söyleyeyim.
Yanlış yaptık, yanıltıldık.
Oda TV Alevi Sünni çatışması çıkaracak diye o yalanları sizden duydular.
Yani buna karşı bir şey söylemiyorum.
Şimdi bunların özrünü dilemeden böyle sureti haktan görünmenin anlamı yok. Eleştiriyi de kaldıracaksınız yani.
Sizler, bakın bizlerin özür dileyecek noktaları var. Özürlerimizi diliyoruz ama sizler, siz
Ya baştan sana özürsünüz ya.
Aslında Lozan'da bize giydirilen gömleğin, bunu böyle yayılmacılık anlamında söylemiyorum, ama bize giydirilen gömleğin çok da Atatürk ve silah arkadaşları dahil kimsenin de çok hoşuna gitmediğini gösteren bir örnek. Bu manada ben hani tam tersine güçlü bir diplomatik mesaj olduğu kanaatindeyim.
Katılıyor musun?
Katılmıyorum tabii ki. <laughs> Şöyle bir kere Sayın Cumhurbaşkanı şöyle bir polemikçilikle bunu söyledi diye düşünüyorum. Yani 10-25 Temmuz'dan sonra ısrarla Kemalistler, Atatürkçüler, o çizgiyi takip edenler haklı olduklarını ısrarla vurguladılar ve Cumhuriyet'in değerlerine, kurucu değerlerine dönüşün altını çizdiler. Sanırım ona cevaben yaptı. Yani kurucu değerlere karşılık bir polemikçilikle bu yanıtı verdi diye düşünüyorum.
Ama Lozan rejimi kuran anlaşma değildir.
Çünkü
Yani bizim sınırlarımızı ve uluslararası pozisyonumuzu tayin eden bir anlaşmadır yani.
Hayır, orada şuradan geleceğim. İzin verin Hakan Bey. Şurada o kurucu, yani şöyle ama Lozan'ı imzalayanın kim olduğu biliniyor. İsmet Paşa. Onu görevlendirenin kim olduğu, Ankara'da kiminle haberleştiği biliniyor. Mustafa Kemal Atatürk. Ama zaten Türkiye'de muhafazakarlığın, İslamcılığın şöyle bir davranışı vardır. Yani Atatürk'e laf edemediğinler İsmet İnönü'yü döverler. Yani Mustafa Kemal'in hatalarını bile İsmet İnönü'nün hesabına yazıp onu döverler. Dolayısıyla İsmet İnönü kolay hedeftir. O nedenle İsmet İnönü imzaladığı için o İsmet İnönü üzerinden gene bir CHP ve Kemalizm eleştirisi getirmeye çalışıyor ama yanlış bir vuruş. Şöyle, ben Lozan'a gittim, bilmiyorum gittiniz mi Lozan'a? Lozan'a gittim ve Lozan'a gidince aklıma Lozan Anlaşması'nın görüşmesinin yapıldığı otel ve anlaşmanın imzalandığı oteli görmek geldi. Bir de Olimpiyat Müzesi var zaten, 3 yer vardı kritik. Gittim, ikisini de gördüm. Çünkü ben şu hisle gittim. Yani böyle olağan bir milliyetçi hislerle değil de ya ülkemin kurulduğu, sözleşmesinin imzalandığı oteli ben görmek istiyorum deyip gittim ve hislendim de. İsmet Paşa'nın işte anlaşma imza koydu, kapısına fotoğraf çektirdiği o Lozan'daki binayı görünce çok hislendim. Çünkü şöyle bir hani kıt tarih bilgimle söylüyorum. Kıt tarih bilgimle söylüyorum. Yani şöyle bir 4 yıldan söz edeyim. 30 Ekim 1918 Mondros Mütarekesi, yani Dünya Savaşı'nın bitirildiği sözleşme. Orada demişler ki işgal kuvvetleri gerekli görürlerse Türkiye'de her yeri işgal edebilirler. Ve Türkiye'nin ordusu dağıtılacaktır. İki tane temel kriteri var. Şimdi Türkiye'nin ordusu dağıtılacak da bütün ordusu dağıtılmış. Ve geriye sadece Sevr Anlaşması'yla şu kalmış. İç jandarma, o da 30 bini geçmeyecek. Ağır silah olmayacak, çatapat tüfekleri olacak. Bir de padişaha koruma timi. Bakın, sadece padişaha koruma timi izni verilmiş. Sevr Anlaşması Ağustos 1920, arada bir kritik tarih var. 19 Mayıs 1919.
Yani kader böyle değişmiş. Bir tane yani Türkiye'nin subaylarından biri Mustafa Kemal Erzurum'a çıkıyor. Samsun'a gidiyor. Erzurum'a gidiyor. Sivas'a geliyor ve diyor ki Türkiye bunu hak etmiyor diyor. Bugünlerde geldi ya Türkiye'ye Boris, yani İngiltere'nin Dışişleri Bakanı Boris Johnson, onun peder yani büyük dedesi Ali Kemal o dönem İçişleri Bakanı ve Mustafa Kemal'e idam hükmünü çıkaran o, geri gel diyen o, gitme diyen o, Erzurum'a gitme, sen Milli Kurtuluş örgütleme diyen de o. Mustafa Kemal üzerindeki askeri üniformayı çıkarıp Erzurum'daki kongreye sivil kıyafetleriyle gidiyor. Zaten Mustafa Kemal'in ilk milletvekili Erzurum'dur. Erzurum milletvekilidir kendisi. Şimdi oradaki dernek nedir biliyor musunuz? Orada büyük bir kongre deyince yanlış anlaşılıyor. O bir dernek kongresidir. Trabzon ve Erzurum Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin Birleşme Kongresi'dir. Ve Birleşme Kongresi'ne başkanlık eder. Bakın bir dernekten yola çıkarak yaklaşık 2 ay, 2,5 ay kalır Erzurum'da. Bir dernekten yola çıkarak o derneği Sivas'a taşımış, Anadolu'nun Kurtuluş Derneği yapmış ve Sivas'tan Ankara'ya taşımış, milli mücadeleyi yapmış. Kaç kişilik orduyla? Kazım Karabekir'in dağıtamadığı orduyla, 21 dağıtmadığı, bütün baskıya rağmen dağıtmadığı orduyla 20 bin kişilik altı üstü kırılmış, dökülmüş, harplerden arta kalmış askerle ve eşleri Yemen'de, şu an bizim olmayan yerlerde, Trablusgarp'ta, Galiçya'da eşleri öldürülmüş dullarla beraber Kurtuluş Savaşı'nı yürütmeye çalışmış.
Dağıtmadı.
Kime karşı? İngilizlerin ajan unsur olarak İzmir'e çıkardığı Yunan ordusuna karşı 90 bin kişi. Yahu bu mücadeleyi 20 bin kişilik orduyla başarmış. Çağ şöyle bir çağ değil. 500 bin nüfuslu ordusu bulunan Türkiye'nin yanı başımızda Lozan'da aldığımız, hak kazandığımız Süleyman Şah türbesini 500 bin orduyla kaybettiğin çağ değil. 20 bin kişilik orduyla Yunan'ı devirdiğin çağ. Yunan ordusunu yendiğin çağ. Şimdi ordu gelmiş, Yunan ordusu Eskişehir'e dayanmış ve sen elektrikler kesik karar çıkartmaya, ülkeyi kurtarmaya çalışıyorsun. İzmir işgal edilmiş ve İzmir'i kurtarmaya çalışıyorsun. Anlaşma ne zaman imzalanmış? Sevr Anlaşması 20 Ağustos 1920. Ve bütün bu mücadelelere verilirken İstanbul Sarayı ve padişah ve çevresindekiler Türkiye'yi satmaya çalışıyor. İzmir'i vermişler, Erzurum'u vermişler. Ben Erzurumluyum. Bana sorun. Erzurum'u vermişler, Trabzon'u vermişler, Hatay'ı vermişler ve biri diyor ki hayır bunu veremezsiniz. Peki siz Lozan Anlaşması'nın altına imza koyarak Türkiye'yi, burada yaşayanları, bu halkı bağımsız bir vatana kavuşturanların ve bu zafere imza atanların imzasını sorguluyorsunuz da Mondros'a imza atanların, Sevr'e imza atanların, Türkiye'yi peşkeş çekenlerin, sömürgeleştirmek isteyenlerin imzasının niye hesabını sormuyorsunuz? Sevr Anlaşması 436 maddedir ve bunun yaklaşık 300 maddesi ekonomik maddedir. Türkiye'nin yağmalatılma maddeleridir, sömürgeleştirme maddeleridir. Tren yolları, limanlar ve Bozcaada, Gökçeada ve bunların hepsinin verildiği yerlerdir. Şimdi bunun hesabını sormayacaksınız. Vahdettin'e dönüp Vahdettin ölmüş ama hani dönüp Mondros'a imza atan Vahdettin, Sevr'e imza atan Vahdettin ve Damat Ferit. Bunu siz zafer diye gösterenler diye kurmayacaksınız. Geleceksiniz size bağımsız bir vatana armağan etmiş olan Mustafa Kemal'e ve İsmet Paşa'ya imza attığı imzanın hesabını soracaksınız.
Hayır, burada böyle bir sorgulama, burada böyle bir sorgulama söz konusu değil.
Bu olmaz. Bu İzin verin tamamlayayım.
Biraz abarttınız bence.
Ben böyle anlıyorum. Hayır, abartmıyorum. Ben böyle anlıyorum. Diyorum ki bu bir zafer değil.
<laughs> Ya,
Biz aslında daha fazla toprak kazanacaktık da bu kadarına bizi razı ettiler demenin tarihsel hiçbir karşılığı yoktur. 20 bin kişilik ordu, ayağında sadece çarık var. Elinde Osmanlı orduyu dağıttığı için çatapat bir tüfek var ve dağlarınızda eşkıyalar geziyor.
bakın başka bir perspektiften bakalım.
Bakın dağlarınızda asker kaçakları ve eşkıyalar geziyor.
Hayır,
Ve siz bakın Sakarya'da sadece asker bulamadığınız için subaylarla savaş verip subayları toprağa verdiniz.
çok
Kolay değildi bu savaş. Şimdi ben şunu anlayamıyorum. Bakın Mustafa Kemal'e politik mesafe koyarsınız, İsmet İnönü'yü sevmezsiniz de bu halkın kurtuluş mücadelesine ve bağımsız vatan arzusuna böyle kolay cümle kurmamak gerek.
ya böyle bir şey nereden çıkardınız ya bunları anlamakta güçlük çekiyorum artık yani.
Peki, farklı geleceğim.
Çok, hayır, çok özür dilerim ama yani hiç Lozan'ı tabu mudur Lozan yani?
Farklı bir bakıştan bakalım diyorsun.
Hiç mi tartışmayacağız, konuşmayacağız? Elbette bu söyledikleriniz doğru. Milli mücadele çok değerlidir. Yani Atatürk ve silah arkadaşlarının verdiği mücadele çok değerlidir.
Değerli ötesinde varlığımız
Yani hani bizi var eden mücadele.
Ama bunu tartışmayı açmanın kıymeti harbiyesi nedir?
Ay bu ülkeyi var eden, ama bir dakika ben de izin verin başka bir damara işaret edeyim.
Peki.
tartışmayalım, bitirelim.
Şu var.
Nokta.
Şu var, ben
Yani iki ay önce bu ülkenin tapusudur diyen de kendisi, bugün de Sevr'i, yine ben aslında önemsiyorum Hakan Bey'in altını çizdiği Sevr'e karşı oradaki saik biraz o. Tamam yani bu kadar büyük bağımsızlık mücadelesini, bu anti-emperyalist bütün mazlum milletlere örnek olmuş bu mücadeleyi böyle bir topyekün bu kadar böyle bir noktaya taşımamak lazım. Yani öyle bir saikle söylediğin kanaatinde değilim ama yani o yüzden bu tartışmayı burada bitirmek lazım.
bir şey ekleyeceğim sadece Yaşar.
Bitti, nokta. Daha iyisi olsaydı, o masada mümkün olsaydı da çok daha fazlası alınabilseydi.
Şimdi hocam Sevr'de
Ya tek bir şey ekleyeceğim.
Yani
biz Çorlu'yu vermişiz.
Ya doğru.
ya tabii yani
Sevr'de İzmir'i vermişiz.
Ya tabii ki yani bir
Sevr'e imza
Yunan
teslimiyet anlaşması.
atanlar da zafer falan.
Adası 1912'de 13 anlaşmasıyla verilmiş.
Ya teslimiyet
Hesabını
Ya tabii.
anlaşmasıdır.
İsmet Paşa'ya soruyoruz.
Tabii.
Çünkü İsmet Paşa kolay hedef.
Acizlik anlaşmasıdır. Yani buna kimse itiraz etmiyor.
İsmet Paşa, hani İsmet kim ki durumu var yani.
Hayır,
Hani.
Tabii.
şöyle.
Çok basit bir şeyin altını çizeceğim ama çok özür dilerim şimdi hanım.
Evet.
Yani o Sevr meselesini de o yüzden vurguladım. Yani şimdi 15 Temmuz'da bize dayatılan aslında Sevr koşullarıydı.
Peki Hakan Bey, Sevr'in altına imza atanların, Mondros'un altına imza atanların hesabını niye sormuyoruz?
Ya ben <laughs> sormayalım diyorum. Bak ben basit bir şey söylüyorum. Ya pratik siyaset açısından, mevcut toplumsal psikoloji açısından bakıyorum. Yani burada tarih tartışması falan da yapacak değilim. Öyle bir niyete de sahip değilim.
Türkiye'nin kurucularının böyle anılması, Türkiye'nin binbir emekle, binbir cephede mücadele vererek bu ülkeyi bakın, bu ülkenin bakın Osmanlı'nın borçlarını 50 yılına kadar ödemiş topraklardır burası.
Yani Atatürk'ün önderliğindeki Türkiye'nin bağımsız olmadığını söylemek bence abesle iştigal diyorum.
Demir yollarına güç bela Kıt imkanlarla onları kamulaştırmış ve binbir cefayla, emekle okuma oranını arttırmış, fabrikalar inşa etmiş bir toprak, izin verin.
İsmail, İsmail ya yapma gözünü seveyim ya. 5.
Siz bu ülkenin emeğinin, mücadelesinin hakkını teslim etmemek edemezsiniz.
sınıf öğrencisi gibi konuşma ya. Biz bunları okuduk zaten ya. Yani
Altından çıkamayınca demagojiye başlıyor
Öyle demeyin.
vatandaşlık bilgisi derslerine gerek yok ki.
arkadaş.
Antidemokratik olmasına katılıyorum.
Bak İsmail, bak vatandaşlık bilgisi dersi verir gibi
Tespitiniz haklı. Ama bağımsız değil demek
Ya bağımsızlık, bakın
olmaz.
Cumhuriyete,
bağımsızlık farklı bir şey.
Ne yapsın peki?
Atatürk'e, silah arkadaşlarına haksızlıktır.
Ne yapsın? Şimdi o gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlar ne yapsın?
Ama gözünüzü seveyim. Haksızlıktır, yapmayın.
Mecbur kaldılar. Batı'nın isteklerine.
Batı'nın isteklerine göz yuman maalesef Adnan Menderes'tir.
Tabii Lozan nedir kardeşim? Bizim
Bırakın bunu.
Hayır bir dakika, Batı'nın
istediğimiz miydi Lozan?
Maalesef Adnan Menderes'tir.
isteklerine mecbur kalan kim?
Tabii mecbur kaldık.
Amerika ile işbirliği anlaşmaları o dönemde yapıldı.
Mustafa Kemal Atatürk.
Gücümüz yok, gücümüz bu işlerin hepsi güç.
Mustafa Kemal Atatürk mü? İstanbul hükümetine isyan edip bu cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'ü Batı'nın emrindeki birisi olarak mı gösteriyoruz?
Hayır, emrinde demiyorum.
Ne diyoruz?
Şartlar neyse ona göre yaparsınız. Reel politik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti o günkü reel politik şartlar içerisinde kuruldu.
Çok güzel. Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh politikası bu zaten.
Ama yarı bağımlı.
Neresi sömürgeydi? Neresi sömürgeydi
Sömürgeydi tabii.
Sömürge mi?
beyefendi?
Ekonominin onların elinde.
Kimin elinde? Hepsi kamulaştırıldı beyefendi.
Askerin
Nereden çıkarıyorsunuz?
Ya Atatürk
nere kamulaştırıldı?
30'lu yıllarda ilk fabrikalar kuruldu. Türkiye'nin bütün madenleri Fransız elindeki
Ne fabrikası
Ya şimdi bir saniye
kamulaştırıldı.
kurdun ya?
ya
Demir yolları kamulaştırıldı.
Ayhan Bey yapmayın ya.
Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Ya böyle bir tarih
fabrikaları filan
Sen
bilgisi olur mu?
bırakalım İsmail.
Türkiye Cumhuriyeti'ni ne diyorsunuz beyefendi?
1960'a kadar çivi yapamadın. İp, halat yapamadın.
Tüm demir yolları, Ereğli Demir Çelik, Nazilli Basma Fabrikası, Kayseri Bez Fabrikası nereden çıkarıyorsunuz siz?
Çamaşır ipi. Bayrak direği yapamadın. Bayrak ipi yapamadın.
Beyefendi diyorum ki bak demir yolları, Nazilli Besme Fabrikası, Kayseri Bez Fabrikası sizin memleketiniz.
Gözünü sevdim. Kaçta yapıldı?
1930'lu yıllar. Siz nereden çıkarıyorsunuz bunları? Ya AKP'den geriye doğru tarih inşa ederseniz buraya varırsınız.
Peki.